Kırşehir İYİ Parti İl Başkanı Müfit Göçen yaptığı basın açıklamasında İYİ Parti Genel Başkanımız Meral Akşener'e bize de yapılan olayları kınıyoruz dedi.
İYİ Parti Kırşehir İl Başkanı Müfit Göçen, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e Rize'de yapılan çirkin saldırı hakkında basın bülteni yayınladı. Müfit Göçen basın bülteninde şunları söyledi. Daha önceden planlanmış olan İYİ Parti Genel Başkanımız Meral Akşener, in uzun süredir yapmakta olduğu ziyaretlerden birini de Rize'ye yapmıştır. Genel Başkanımız burada il merkezi ve bazı ilçeleri gezmiş, halka ve esnafa sıkıntılarını sormuş, dertleşmişlerdir. Parti propagandası yapmadan sadece vatandaşın dertlerini dinlediği bu ziyaretlerdeki talepler mecliste gündeme getirilerek ve ilgili makamlara iletilerek çözüm bulunmasına yardımcı olmaya çalışılıyor. Vatandaşın dertleriyle alakası olmayan, tek dertleri kendileri olan ve vatandaşa kulaklarını tıkayan, sadece yandaşlara ve müteahhitlere önem veren iktidar bundan çok rahatsız olmaktadır. Genel Başkanımız Meral Akşener ve beraberindeki insanlara saldırı düzenlenmiş ve tacizde bulunulmuştur. Bu durumdan sonra gerek partimize gelerek, gerekse bizleri telefonla arayarak partili, partisiz, özellikle de Cumhur İttifakı'nı destekleyen bir takım hemşerilerimin üzüntülerini ifade edip, siyasetin bu noktaya getirilmesini tasvip etmediklerini ve geçmiş olsun dileklerini ifade etmişlerdir. Bu olaydan sonra İYİ Parti Malatya İl Başkanlığı'na da saldırı olmuş ve binaya zarar verilmiştir. Bu olaylar birilerinin başarısızlıklarını, ortaya çıkan pis ilişkilerini, halkın öfkesini baskılayıp başka şekilde algı yaratma çabalarıdır. Fakat bundan sonra kimse bu iktidara güvenmiyor çünkü yolun sonu göründü. Demokratik bir şekilde sandıkta tüm vatandaşlarımız gereğini yapacaktır. Bu tip girişimlerin kendilerine faydadan çok zarar verdiğini, gerçek yüzlerini ortaya çıkardığını bilmeliler. Üzüntülerini belirten, geçmiş olsun dileklerini ileten tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum.